Evet arkadaşlar, şimdi arabama oturdum. Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün bir ne videosu? Kimsin sen?
Sen.
Bugün bir kuzen videosu çekiyorum arkadaşlar. Ankara'ya geldim. Şimdi A V M'deyiz. Bugünü sizlere vloglayacağım. Hem bir günlük vlog hem de kuzen vlog olacak. Böyle burası.
Buraya yemek
Bir yemek yiyelim. Kuzenin yoldan geldi.
Ağaç.
Tam yürü ağaçla seni çekeceğim şimdi. Ya biri bir anda gelip video çekmek yasak derse ne yapacağız?
Demezler.
Ya derlerse. Tamamdır. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, şimdi buradan yemek yemeye karar verdik. Ben vejetaryen takıldığım için. Evet arkadaşlar, şimdi burayı bekliyoruz. <laughs> Şurayı bekliyoruz. Umarım kısa bir video olmaz. Yani bir şeyler yapacağız. Mağaza falan da bakacağız. Ben bir de isteme için elbise bakabilirim belki. Aldım ama bir daha bakasım var. Bir tane kotonda elbise beğenmiştim. Ona da bakabilirim. Öyle. <laughs> Arkadaşlar şimdi biz buraya ne zaman geldik ya? Bayağı oldu aslında bu olayın üzerinde. Bir sene önce falan ben yine buraya geldiğimde buraya geldik. Burası bu arada Optimum A V M. Kuzenimin evine en yakın A V M. Buraya en son geldiğimizde de bir tane olay yaşandı. Şimdi kuzenime onu anlatacağım. Orada tırnaklarım çok güzel olmamış mı? Bakın. Biraz dibi geldi ama hala güzel.
Biz gratis'e girdik. Hani öylesine bakınmaya girdik. Ondan sonra Sümeyye Comella bir fırça aldı. Allık fırçası. İşte bana sordu nasıl, güzel mi falan. Orada bayağı bir olay, oyalandık.
Ve bu arada gerçekten allık fırçası pahalıydı o zamana göre. Bir sene önce yüz liraydı ki şu an aynı allık fırçası seksen doksan lira.
Evet. yüz liraydı. Evet. Biz en pahalı dönemine denk gelip aldık o allık fırçasını.
O zaman pahalıydı.
Kasaya gittik. İşte <laughs> kasadaki kişi geçiyor ürünleri. Fırçayı da geçerken döndü Comella'ya, dedi ki yalnız bu yüz lira hanımefendi yaptı. <laughs> Orada biz bir aşağılanmışız.
Ama ben aşırı utandım o an.
Acaba Sümeyye şey dedi. Bu sefer çok fakir mi görünüyorum? <laughs>
Bu arada şeyden de olabilir. Ben e, Biolis miydi bu Gratis'in markası? Onun allığını da aldım ya yanında.
Ha evet. on beş liralık bir allık almıştık onun yanında da. Çünkü evet.
on beş lira mıydı o zaman? <laughs> Belki o yüzdendi yani.
O yüzden yüz liralık fırça alıp on beş liralık allığı niye aldın gibisinden de düşünmüş olabilirler.
Biz aşırı, ben çok utanmıştım öyle.
Biz orada bir aşağıladı, evet.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bir de aynı gün arkadaşlar bakın bu olayın yaşandığı aynı gün biz Starbucks'a gittik. Bu arkadaş gitti ançın kunçın bir şey aldı. Ne almışsın sen?
Bak hayır, ben ne almak istedim tamam mı? Dur. E, ben hani şu acı kahve, hani Americano istemişim ama ben bunu dillendiremedim.
Sen ne dedin? Sen macchiato.
Espresso dedim. Ama espresso dedim.
Macchiato demedin mi ya?
Hayır.
Hmm.
Ondan sonra kasadaki adam da bana dedi ki yani hanımefendi o shot dedi.
Ama hayır şimdi şu an burada anlatıyoruz tam anlaşılmıyor. Ben bize bunları şimdi bu ikisi aynı anda üst üste yaşandı. Bize sanki böyle aşağılıyorlarmış, böyle bakıyorlarmış gibi söylediler bunları. Yani sanki biz bilmiyoruz, hiç içmedik.
Hiç almadık. Fakiriz, bir liramız yok cebimizde. Öyle öyle konuşuyorlar.
Ne giymiştik? Yırtık bir şey mi giymiştik? Ne yani? Ne giymiş ya?
Hiç hatırlamıyorum ne giydiğimizi vallahi. Kırmızı ama bizim biz seninle kırmızı giyinmiştik. Hatırlıyor musun? Sende de kırmızı vardı. Bende de kırmızı vardı. Biz çift giyinmiştik o gün.
Ha, dur olayı anlatayım. Ardından ben de oradaki hani o kuyruğumu indirmemek için dedim ki evet biliyorum.
Ama bilmiyorum.
Ama bilmiyorum. Bir bardak geldi şu kadar. Şat. Gerçekten şat bardağı geldi.
<laughs> Adam haklıymış o zaman.
Adam haklıymış ama ben dinlemedim.
Niye, adama niye şey yapıyor? Vay vay. Ay ışığa, ışığa bir şey oldu. Bak nasıl çıkıyor. Ne yapacağız şimdi onu anlat.
PlayStation oynamaya gideceğiz.
Şimdi üst kata çıkıyoruz. Burada üst katta işte Playland varmış. Ama burada niye böyle yapmışlar? Playland'e gireceğiz. Oradan bir PlayStation oynayacağız gibi. Aslında bowling de oynayabiliriz de iki kişi sar, sarar mı ya? Burası böyle. Burası, burayı ben böyle hatırlamıyordum niyeyse. Evet. Aa. <laughs> Bak bir şey söyleyeceğim. Bende iki tane jeton vardı biliyor musun? Keşke getirseydim.
Bende de var. Ama o ayrı, o hatıra.
Aynen saklıyorum ben hala. Şimdi arkadaşlar buradan jeton aldık. Bakın. Önce bundan oynayacağız. Bu arada PlayStation'ı kaldırmışlar. Normalde PlayStation oynayacaktık ama o gitmiş. Şimdi şunun kolu şey. Kolu bozuk. Şu ikisinden şu daha güzel aynen. O yüzden şimdi bunu oynayacağız. Şu şeydeki gibi e, Mordecai ve Rigby'deki gibi şunlarla oynayacağız arkadaşlar. Çok heyecanlıyım o yüzden. İlk defa oynayacağım. Şimdi Yusra şunlardan çok sevdiği için ona bundan kazanmam lazım. O yüzden ver bakalım bir tane jeton. Ama kazan...
Çekeyim mi oynayacağım yok, ben çekeyim.
Peki. Çalacağını zannetmiyorum.
Ya bu ne ya?
Ay ışık kötü ya. Işık çok kötü. O yüzden şimdi biraz kendimi çekeceğim. Aa bir dakika, ışık zaten böyleymiş. Arkadaşlar ışık zaten yanıp sönüyor.
Görüyormuş. Güllü diyor ki davranış şekliniz pat, pat.
Şimdi basket oynayacağız. Hiç, hiç atamadım. Sıfır tane. Evet arkadaşlar şimdi arabama oturdum. Yusra seni nasıl çekeceğim ben? <laughs> Böyle iki tane parfüm aldım. Çekemiyorum bir türlü. İstediğim iki koku vardı. Burada da olunca numaraları. Buradan iki tane parfüm aldım. Şimdi buradaki kitapçıya gireceğiz. Buraya her geldiğimizde giriyoruz biz galiba. Hmm, çok tatlı şeyler var. Bakın.
Bir Comella Shop değiller ama idare eder. Yüzüme bak nasıl parlıyor. Niye bu kadar parlıyoruz biz? Arkadaşlar şimdi bakmaya devam. Şimdi şarj takacağız, alırız sonra. Şimdi arkadaşlar buradan kahve içeceğiz. Anlat utanmadan.
Şimdi ne yapıyoruz?
<laughs>
Ben de.
Great time. Ne kadar olmuş? Oha. Bunlar burada iki yüz küsürdü en son. Çok pahalanmış ya.
Evet.
Evet arkadaşlar artık videonun bu arada sonlarına yaklaştık. Birazdan ayrılacağız. Böyle Hello Kitty yumurta. Ben bunlardan daha önce hiç açmadım.
Ben de açmadım.
Evet, çok görüyordum ama hiç açmadım. O yüzden şimdi dedik anı kalsın. Bakalım içinden ne çıkacak. Evet. Bir sürü açsın bakalım. Heyecan yaptım ya. Ya çok güzel. Şimdi ben açacağım. Şimdi böyle bir yere bakıyoruz. Burası hem böyle hediyelik eşya gibi de aynı zamanda dekorasyon ürünü vesaire. Burada doğal taşlar var. Değil mi? Bunlar doğal taş.
Hmm.
Bu neydi? Kuvars, amatist falan filan. Tek bildiğim bu ikisi.
Coğrafya görmüyorum.
<laughs> Bu şekilde. Tütsü var. Burası yoğun kokuyor o yüzden. Şöyle yüzükler var. Bunlar da güzelmiş aslında. Şunlar ne?
Seneye iyi bir şekilde hazırlanalım. İnşallah ödüllerimizi özel kazanalım.
Şu yumurtalara bakacaktım.
İşte sorunun akıbeti belli olsun mu?
Ay yumuşak bir şey bekledim ya.
Bakalım T S M mi atanacak? Kim?
Konuş. <laughs> Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım Ankara vlogu da Kuzen vlogu da hoşunuza gitmiştir. Böyle bir günlük vlog çekelim dedim. Hem bizim için anı kalır hem de seviyorsunuz vlogları. Bence güzel oldu. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız beğenip yorum yapmayı unutmayın. Tekrardan Ankara'ya geldiğimde ona göre video çekebilirim. Söylemek ister misin bir şey?
Görüşürüz.
Ne yapsınlar?
Beğensinler, yorum atsınlar.
Bir şeyler yapsınlar.
Siteden Comella Shop alışveriş.
<laughs> Alışveriş mi? Bir de abone olursanız çok sevinirim.
<laughs>
Görüşürüz.